200 bin lira değerindeki soruyu açıyoruz. 9. soru geliyor. Asya kıtasının toplam yüz ölçümü en büyük ülkesi hangisidir? A. Rusya. B. Çin. C. Kazakistan. D. Hindistan. Var mı bir fikrin?
Açıkçası evet, insan nüfusu için Hindistan, Çin tabii en büyükleri.
Gezdiğin için biraz coğrafya bildiğin için.
Ama Kazakistan ve Rusya'nın da yüz ölçümleri büyük. Onları biliyorum. Ya açıkçası dördü de büyük ülke ama yüz ölçümü olarak coğrafi açıdan Rusya, Kazakistan, Çin ve Hindistan. Tabii gezerken bazı şeyleri de teknik olarak irdelemek lazım. Sadece gezmek yeterli değil.
Değil mi?
Burada da bir fikrim var ama çok emin değilim. Yani Rusya'nın olabileceğini düşünüyorum. Yüz ölçümü olarak. Burada risk edeceğim. Yani bir cevap vereceğim.
Verecek misin?
Vereceğim. Burada risk edeceğim. Yani kaybedersem 50 bin lirayı kaybetmiş olacağım ama kazanırsam en azından 300 bin liralık soruyu da görme şansım var. Belki bildiğim bir yerden gelebilir. Burası biraz da şans işi. Yani hani çok çalışılarak <laughs> gelecek bir yer değil açıkçası.
Evet, riske edeceğim para 50 bin lira.
Evet. %50 kaybedeceğim, %100 kazanacağım. Olursa. Finansal açıdan da böyle. Rusya demeyi düşünüyorum. Yüz ölçümü açısından. Ah. Bir jokerim olsaydı.
Değil mi?
<laughs> Çift cevabı burada kullanabilseydim evet. Yani çok rahat edecektim ama. Ah, Hindistan, Çin, Kazakistan, Rusya. Rusya'nın yüz ölçümü büyük. Ondan eminim. Hindistan'la Çin'in insan nüfusu çok fazla. Ama metrekareye düşen insan nüfusuyla mı kıyaslamak lazım? Onda da çok bir fikir yürütemiyorum. Kazakistan'ın da büyük aslında yüz ölçümü ama işte teknik bilgiyi de sahip olmak lazım.
Şansımı deneyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bir dönem Milyoner'in yapımcısı ya da yönetmeni olabilir. Röportajında o dönem için 4-5 milyon başvuru olduğunu söylemişti buraya. Ben de onlardan biriyim. Belki şu anda 7-8-10 milyon oldu, bilmiyorum. Sonuçta ben de şansımla buraya geldim biraz. Yani hani sadece yetenek ya da başka bir şey değil. O yüzden yine şansımı deneyeceğim. Rusya demeyi düşünüyorum. Asya kıtasının toplam yüz ölçümü en büyük ülkesinin Rusya olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendi şansımla bir sonraki soruyu inşallah görebilirim. A. Rusya. Emin olmamakla beraber son kararım.
Kazakistan'a gittin mi hiç?
Ben buradan şöyle gideyim. Kazakistan çok gidip geldim ama gitmedim. Yani hani cevapta gidip gelmeyi çok düşündüm ama gitmeyeceğim. <laughs> İlk ödülle Kazakistan'a gideceğim. <laughs> Oktay abi bu olmadı ya.
Bu arada
Bana bir çay borcunuz var.
yok yok, bu arada Kazakistan'a git. Gerçekten çok güzel, enteresan bir yer.
<laughs> İnanılmaz heyecanlandırdınız beni.
Çok güzel bir yer. Evet, Rusya çok büyük bir yer gerçekten.
Evet.
Yani üstelik de bu birçok ülkeyi de bünyesinde barındıran bir ülke olma sıfatıyla da en büyük topraklara sahip olma fikri zaten oradan seni böyle bir yolculuğa çıkarmış olmalıydı. Galiba oradan da doğruyu buldun.
Evet. Ya açıkçası şöyle, yani hani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuz için söylemiyorum ama 66 ülke dolaştım ben. Gerçekten cennet gibi bir yerde yaşıyoruz.
Değil mi?
Net yani, evet. Havası, işte yemeği, insanı, misafirperverliği. Yani Rusya'da bizim insanımız kadar yardımsever kimseyi bulamazsınız. Kazakistan mutfağı bizim kadar lezzetli değildir. Vesaire vesaire. Çok anlatabiliriz. Ama cennet bir yerde yaşıyoruz. Kıymetini bilmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Şükür etmek lazım. Çok güzel bir yerdeyiz.
Kesinlikle katılıyorum. Dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesine sahibiz, şükürler olsun.
Muhakkak siz de hani yüzlerce şehir gezmişsiniz.
Evet, o yüzden de değerini bilmek zorundayız. Bunu her gün ama her gün bilmek zorundayız yani.
Evet.
Gerçekten çok önemli.
Ülkemizin kıymetini bilmemiz lazım.
Her metrekaresi çok değerli.
Bizim de gezmek istediğimiz otomobil, yerli otomobilimiz. Herkese göstermek istiyoruz. Evet, tüm dünya.
<laughs> İnşallah.
Çünkü ben milliyetçiyim. Çok seviyorum. Gerçekten öyle.
Aslında biraz parasını kurtardık. En azından peşinatını kurtardık yani, değil mi?
Evet, şöyle iki adım daha atarsak. Evet. <laughs>
Hani vardır ya böyle taksitlendirme programları.
Evet.
Onun böyle bir peşinatını kurtardık gibi duruyor.
Peşinatı çıkardık.
Evet. İnşallah devamını da kazanırız.
İnşallah.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.